Arkadaşlar geldik. Gerçekten kırk dakika, kırk beş dakika falan sürdü. Şimdi önce tarihi merkeze yürüyeceğiz. on beş dakika falanmış yürüyerek. Yemek yiyeceğiz. Sonra Quinta da Regaleira'yı gezeceğiz. Sonra da şuradaki tepeye çıkacağız. Tepeyi göstereceğim şimdi. Bakın şurası. Oraya çıkacağız. Orası Pena Palace, yani e, renkli sarayın olduğu ve kalenin olduğu yer. Kaleye girer miyiz bilmiyorum ama Pena Palace'a gireceğiz. Bakalım nasıl geçecek bugünümüz. Arkadaşlar şimdi kahvaltı ettik ve e, şeye doğru yürüyoruz. E, Quinta da Regaleira. Evet. Oraya doğru yürüyeceğiz şimdi. Yönüm doğru, evet. Bir yandan navigasyona bakıyorum. on sekiz dakika yürüyerek. Önce orayı gezeceğiz. Ondan sonra da şeye gideceğiz. Pena Sarayı'na. Çevreyi göstereyim, aşırı güzel. Burada bir anıt gördük. Bir bilim insanının anıtı var. Carlos França. Doktormuş kendisi. Böyle hatta şurada da sanırsam bu da e, mikroskop işareti. Çok hoş ya. Acayip güzel bir doğası var. <laughs> Buraya sadece doğayı görmeye bile gelebilirsiniz. Burada yine çeşme var. No, you can. No problem. No, no, I'm just recording. Ee, içiliyor musun? Çok emin değilim ama burada da çeşme var. Ee, doğa harikası ya yer. Mükemmel bir yer. Çok iyi bence. Sintra'ya bayıldım. Arkadaşlar şimdi geldik Quinta da Regaleira'ya sonunda. Gerçekten yokuş çıkmaktan imanımız gevredi. Ee, şimdi biz e-ticket almadığımız için, yani online ticket almadığımız için şimdi buradan alacağız. Çok aşırı sıra yok. Ben çok korkmuştum açıkçası çok sıra olur diye. Gayet beklenebilir bir sıra. Şurası zaten ticket office. Bilet ofisi. Bir sıkıntı yok. Ee, giriş on euro, öğrenci indirimi görmedim. O yüzden yok. Ee, on yedi yaşındakiler, on yedi yaşın altındakiler beş euro. on üstündekiler on euro. Ee, bir de galiba on yaşın altı ücretsiz olabilir. Çok emin değilim ama. Ee, on euro verilir yani. Çünkü çok büyük burası. Bayağı bir yere gireceğiz. O yüzden bakalım, güzel olacak. Şimdi girdik.
Yürüyeceğiz. Bakalım. Çok sıcak olmaya başladı yalnız. Biraz tadımız <laughs> kaçıyor. Ama çok güzel çevresi göstereyim. Bakın çok güzel ağaçlar var ya. Arkadaşlar şimdi yerin dibine dönerek inen merdivenlere gideceğiz. Merdivenli duvar mı? Initiation Wall gibi bir şey diye geçiyor. Benim burada en çok görmeyi istediğim yer orası. Oraya bir gidiyoruz. Sonra diğer yerlere de gideceğiz. Böyle giriyoruz içeri. İneceğiz böyle bakalım. Üstü de açık. Böyle iniyoruz. Burada çok güzel foto çekimi yapılır ama ışık çok kötü geliyor. Üst, üst, üstte yapmanız lazım. Tüyo vereyim. Bir de çok kalabalık oluyor. İnsanları beklemeniz gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş ineyim. Bayağı fotoğraf çekmek için durduk çünkü biz. Ve herkes niye bağırıyor onu da anlamadım. <laughs> Garip bir müzik var şu an. Dibe indikçe hava da soğuyor. Çok güzel ya. Bayıldım buraya. <laughs> Biri boşluğa uluyor. O yüzden de garip bir ses yayılıyor. Burası böyle. Çok hoş biliyor musunuz? Buradan da bir yere gidiliyor ama nereye gidiliyor acaba? Biraz tedirgin oldum. Gidelim. Bir de daralıyor gittikçe saçma sapan.
Ay çok garip bir yere geldik. Ha tamam, şuradan çıkılıyor. Burası bana Paris'teki katakompları hatırlattı. Biraz ürkütücü. Aa, bakın nereye geldik. Çok garip. <laughs> Şuradan şöyle çıkalım. Şelale var şurada. O çıkamıyoruz asla. Olur. O asla çıkamıyoruz <laughs> gördüğünüz gibi çünkü sürekli bir tünel var. Çok güzel ama bayağı beğendim.
I'm just going around it this way, so.
Şimdi içeri girip şelalenin olduğu yerden tekrar çıkacağım. Evet. Şimdi oradan çıktık. Başka görülecek yerlere gideceğiz. Çok güzel. Şuraya çıkacağız. Manzara güzeldir tepesinde diye düşünüyoruz. Çok uz- şey değil zaten, aşırı yüksek değil. Merdivenler dar ama yani çok şey değil. Geniş. Ya dar ama geniş, ne güzel anlattım. Şöyle çıkmaya devam. Ay çok dar lan burası. Bir dakika. Evet. Biraz Allah'a emanet çıkıyoruz. <laughs> Tada çıktık. Ama çok dikti gerçekten merdiven. Hiç iyi değildi. Aa işte şuraya gideceğiz. Gözüküyor. Bir saat sonra buraya gideceğiz. Şimdi mükemmel bir yapı gösteriyorum. Şuraya bakın. Ya bu gerçek mi ya? Masallardaki gibi resmen. Gerçek mi yani burası? Çok güzel ya.
Şimdi saraya giriyoruz bakalım. Şimdi buranın çıkışına doğru yürüyoruz. Ee, Google'a göre bu dört yüz otuz dört numaralı otobüs, yani, yani şehrin içinde turlayan otobüs, e, on ikiden sonra yok gözüküyor. Ee, o yok gözüküyor. O yoksa eğer burada böyle üç tekerli rickshaw'lar gibi arabalar var. Yani küçük tak tak mı deniyor bilmiyorum. Onlarla gidebiliriz. Hmm, bilmiyorum, bir şekilde gideceğiz oraya ama yürüyemeyiz çünkü çok tepede ve çok dikmiş oranın yolu. Ee, zaten hava da sıcak, yani oraya yürümeyi düşünmüyoruz. Burada heykeller var, onları göstereyim. Pena Sarayı'na giden otobüs bu saatte yokmuş. Yani gündüzleri oluyormuş. Biz de o yüzden bu böyle üstü açık araçlar var. Onu tuttuk. Kişi başı on euro ödedik. Yani tepeye çıkması bize toplam yirmi euroya denk gelecek. Böyle manzarayı izleye izleye yavaş yavaş gidiyoruz. Bir de arada bilgiler veriyor şoför de. Mesela Sintra'nın adının Sintra olması nedeni on dokuzuncu yüzyılda Sintra'da hiç ağaç yokmuş. Çok ilginç çünkü ben burayı resmen Karadeniz'e benzettim. Her yer yemyeşil. Ama o zamanlar sadece taş varmış. Ya taşlar da gece parladığı için e, buraya Sintra adını vermişler. Çünkü Sintra diye bir tanrıça varmış. E, ışıltı tanrıçası mı, ışık tanrıçası gibi bir şeymiş. O yüzden de adı Sintra olmuş buranın. Buranın suyu çok meşhurmuş. Direkt dağlardan geliyormuş. Burayı bir deneyeceğiz. bin yedi yüz elli beşte Lizbon depreminden iki sene sonra yapılmış burası. E, suyu direkt dağdan geliyormuş ve aşırı lezzetliymiş.
There are some stories they say it's a medical medicine water. Yes.
Çok güzel tadı. Bayağı güzel su.
I can talk in Turkish.
Suyun tadı çok güzel ya. Uzaktan da göstereyim. Bakın şöyle.
Dünyanın en uzun yaşayan ağacı olan sikoyaş ağaçları burada da, Sintra'da da varmış. Bir de Kaliforniya'da varmış anladığım kadarıyla bir tane e, parkta. Buradakiler iki yüz yaşındaymış. iki yüz yaşında oldukları için çok genç oluyorlar. Normalde çok daha yaşlı oluyorlarmış ve bir arada e, duruyorlarmış hep. Sebebi de kökleri birbirine bağlanıp aynı e, şey aynı şeyden besleniyormuş. Bu yüzden de birlikte büyümeleri gerekiyormuş. O yüzden uzak olamıyorlarmış. Bu da ailenin önemini gösteriyormuş ilginç bir şekilde. Geldik. Bu arada inerken beş euro tutuyormuş kişi başı. Çünkü iniş daha kolaymış ama çıkış daha zormuş. Öyle bir durum var. Yani tuk tuk deniyor bu araçlar. Onlarla çıkmak on euro ama inmek beş euro. Pena Sarayı'na sadece bahçeye girmek yedi buçuk euro. Saraya da girmek istiyorsanız o zaman on dört euro. Biz saraya da gireceğiz herhalde. O yüzden on dört euro vermeyi düşünüyoruz. Ama yani çok renkli, güzel bir yer. Ba-, şey, elli hektar mıymış neymiş <laughs> şey, bütün, e, alan park. Bayağı uzun sürüyor gezmesi. E, nakit almak istiyorsanız normal insanlı gişeden almanız gerekiyor. Otomatik olanlar sadece kart kabul ediyor. Evet, beş yüz yirmi beş metre yukarıda şey varmış, Palasyo. Şuradan çıkacağız ve gideceğiz. Evet, şu, bu şekilde <laughs> şu anda girdik içeri. Otobüsler de var yukarı çıkan. Onun için ayrıca satın almamız gerekiyordu. Biz almadık, yürüyerek çıkalım diye. Yürüyeceğiz şimdi bakalım. Şimdi söylemiştim Sintra'nın adının nereden geldiğini. Peki sonra burası nasıl böyle yemyeşil bir yere dönüşüyor? Yokuş yukarı çıkıyoruz. Nefes nefeseyim, kusura bakmayın. Şimdi nasıl çık-, o dönüşüyor biliyor musunuz? Bir tane kral ve kraliçe var. Adını unuttum ama aslen Avusturyalılar ve onlar doğayı falan çok seviyorlar. Ağaçları, doğayı falan. Ve dünyanın her yerine ağaç diktirmeye başlıyorlar. Sintra da bunlardan biri. Bütün şehri yemyeşil yapıyorlar. Gerçekten bu arada inanılmaz ağaç var. Her yer ağaç yani. Hatta ilk şoför burası eskiden taştı sadece deyince inanamadım yani, nasıl yani falan oldum. Ama gördüğünüz gibi güzel insanlar burayı da yeşillendirmiş.
Aa, şurada da kale var. Yakınlaştırabilirsem bakın. Biz gitmeyeceğiz oraya ama şurası da kale. Aslında şu anda duvar yürüyüşü yapıyoruz. Yani burası kalenin duvarları. Burada muhtemelen eskiden askerler falan bekliyordu. Ay, çok ilginç bu arada ya. O kadar yüksek ki. Şey, sarayın surlarını geziyoruz. Daha şeyi gezemedik. Daha diğer yerlere. Burası normalde elli hektarlık kocaman bir park. Pena Parkı. Ama tabii en meşhur şeyi burası. Saray. Ve bütün şehri görebiliyorsunuz. Mucizevi bir şey. Bence sarayın içi de bu arada çok güzel. Hani gelmişken içine de girin derim ama sarayın dışı da yeterince tatmin ediyor.
Şimdi e, parkı gezmeye devam ediyoruz. Şöyle göllere geldik görmek için. E, yani şöyle aslında burada görülecek çok fazla şey var. Mesela şu ileride Japon ağaçları var. O, burası burada kocaman bir orman yani böyle uçsuz bucaksız. Kameramın şarjı bitiyor. O yüzden bir durum güncellemesi yapıyorum. Biz şimdi iniş için de normal tuktuka binecektik ama e, inerken iki tane tuktuk vardı ve çok böyle manzara izleyebileceğimiz türde değillerdi. Sonra baktık yol otuz beş dakika sürüyor. Biz de yürümeye karar verdik. Hatta şu anda on beş dakika kaldı. Yürüyüş yolu böyle yokuş aşağı olduğu için gayet rahat yürünüyor. Pek araba da yok açıkçası bu saatte. Otoban bomboş. Yani yürüyerek de inebilirsiniz. Yani çıkış yaklaşık bir saat on beş dakika sürüyor ve gerçekten çok zor bir yoldan çıkması ama iniş yokuş aşağı olduğu için siz de dönüşünüzü yürüyerek yapmayı deneyebilirsiniz. Hem her yer ağaç, doğa manzarası izlemiş olursunuz hem de para vermemiş <laughs> olursunuz diye söylüyorum. Biz çok rahat yürüyoruz ve bende terlik var mesela. Bir sıkıntı yaşamıyoruz yani. Böyle.